Konumuz koronavirüs aşısı. Bu aşı hakkında bize sıkça gelen sorular hakkında kısa bir video yapmak istiyorum. Birinci popüler sorumuz, ikinci doz, üçüncü doz hepsi aynı mı? Evet arkadaşlar, birinci doz, ikinci doz, üçüncü doz miktarları aynı, içeriği aynı, herhangi bir şey fark etmemektedir. Sadece siz üçüncü dozlar için konuşuyorum. Farklı marka, yani Sinovac aldıysanız BioNTech, işte BioNTech olduysanız Sinovac, gerçi BioNTech olduysanız üçüncü doz hakkınız olmuyor. Orada değiştirebiliyorsunuz. Artık birinci ve ikinci doz arasındaki aşıyı da değiştirebiliyorsunuz. Birinciyi işte Sinovac olup ikinciyi BioNTech alabiliyorsunuz. Bunlar o kadar çok fazla çeşitlilik gösteriyor ki hiçbir kuralı, hiçbir böyle şundan dolayı bu diyemiyoruz. O yüzden en doğru kararı e-nabız üzerinden kendi sisteminize girip oradan size neye randevu verebildiğine bakın. Oradaki en doğru bilgi sizin için en doğru bilgi olacaktır. Çünkü sizin haklarınız size göre uygun bir şekilde orada tasarlanıp ona göre orada yetkilendirme yapılabiliyor. Yani sizin orada alabildiğiniz bir şey sizin için uygundur. Sizin orada alamadığınız bir şey size uygun değildir. O kadar çok fazla, yani bir ay içerisinde bile çok fazla bilgi güncellemesi oldu ki ben şimdi burada ne desem birkaç hafta sonra bu videoyu izleyecekler için konu değişmiş olacak. O yüzden e-nabız sistemini kontrol etmeyi, kullanmayı mutlaka öğrenin. Eğer ki yakınlarınız varsa, yaşlı olan, işte telefon kullanmaktan hani istemeyenler olursa onlara da siz lütfen yardımcı olun, yol gösterin. Çünkü 182 ile bu iş maalesef çözülmüyor. Üçüncü doz hakkınızda seçimde özgürsünüz. Bana Sinovac çıktı, bana BioNTech çıktı değil. Siz orada neyi tercih ederseniz onu alırsınız. 50 yaş üzeri için konuşuyorum. Şu anda 50 yaş üzeri için 3. doz hakkı var. Başka 3. doz hakkı olan sağlık çalışanları dışında var mı bilmiyorum. Ama şu an benim bildiğim sadece 50 yaş üzeri için var. Ve 50 yaş üzeri de ilk iki dozunu Sinovac olanlar 3. dozunu Sinovac da olabilir, BioNTech de olabilir. Bu aşılar içerikleri aynıdır. Herhangi bir değişim söz konusu değildir. Aşı olduktan sonra çok fazla su değirebilir miyim gibi sorular geliyor. İlk 3 saat su değirmemenizi tavsiye ediyoruz. Hatta benim nacizane görüşüm 24 saat su değirilmemesi. Tabii yani illa da ben denize gireceğim, illa da ben duş alacağım, yok çok da gerekli, çok da lazım diyorsanız tabii ki de o da sizin kararınıza kalmış. Neden randevu alamıyorum? 182'yi sürekli arıyorum. O da bizi ya hastaneye yönlendiriyor ya da randevu vermiyor diyorsanız randevular dolmuştur. Sevgili arkadaşlar, sevgili vatandaşlar, randevular dolduğu zaman randevu veremez sistem. Yani hastanenin belli bir kapasitesi vardır. Özellikle küçük hastaneler için konuşuyorum. Kendi hastanem gibi. O kapasitenin üzerinde bir randevu sayısı oluştuğu zaman daha fazla randevu veremez. Aradığınız kriterlerde bir randevu bulunmamaktadır gibi hatayla karşılaşmanız gayet normal. Çünkü zaten günde eğer 600 tane aşı yapılıyorsa ve 600 tane randevu verildiyse 601. randevuyu verme imkanı yoktur. Buna zaten bizim gelen planlanan aşımız da yetmez. Siz yani oradaki yapacak olan insan da zaten buna yetişemez. Zaten şu anda hali hazırda saat mesela 9'a 20 tane randevu var. 9'u 10 geçe 20 tane randevu var. Bunlar bile tek kişi olduğumuz için gündüzleri 2 kişi oluyor, yetişilmediği için. Yani hali hazırda da Diğer işlerde aksayacağından dolayı daha fazla size randevu verme imkanı ne sistemin imkanı var, ne bizim imkanımız var, ne de zaten elimizdeki aşıdan dolayı imkanımız yok. O yüzden daha fazla aşı olmadığı için, böyle yetersizliklerimiz olduğu için, hastanenin kapasitesine göre bir randevulandırma sistemi olduğu için daha fazlasını verememekteyiz. Zaten yani haftalık açılıyor, haftalık düzenleniyor, planlanıyor gelecek olan aşı sayısına göre. Ona göre de randevu sayısı açılıyor. İşte bu hafta şu kadar aşı yapabiliriz diyorlar. O kadar randevu açıyorlar. O da zaten genellikle randevu açıldıktan 1 saat sonra ya da 2 saat sonra hemen bitiyor. Şu anda Şarköy'ün nüfusu ikamet eden insan sayısının çok çok üzerinde olduğu için anında bitiyor. Kapasitesi bu kadar olduğu için. Neden 15 dakika bekliyorsunuz? Ağır bir alerjik reaksiyon olursa diye ilk 15 dakika hastanede beklemenizi tavsiye ediyoruz. Alerjisi olanlar, yüksek dozda işte şuna alerjim var, buya alerjim var, şu ilaca alerjim var olan diyenleri de ne alerjisi olduğu fark etmeksizin alerjisi olanları da 15 dakika değil hastanede yarım saat bekletiyoruz. Acilin önünde bahçede sizleri bekletiyoruz. Halihazırda kullanmış olduğum kronik rahatsızlığımdan dolayı ilaçlarım var. Bunları kullanmaya devam etmeli miyim? Öncelikle kendi uzman doktorunuza danışmanız gerekiyor. Genellikle biz devam etmenizi tavsiye ediyoruz. Ama tabii ki bu çok genel bir yargıdır ve siz kendi uzman doktorunuzdan daha iyi başka bir yerden bilgi alamazsınız. Yani sizi takip eden doktor kimse, rahatsızlığınız neyse bunu bildirerek ona göre bir işte aşıyı olduktan sonra bu ilacımı kullanmalı mıyım, devam etmeli miyim, şunu bırakmalı mıyım sorularını uzman doktorunuza sormanız çok daha doğru olacaktır. Çünkü aşı olmaya geldiğinizde bize hastalıklarınızı anlattınız ve o anda bunun karar verilmesi çok çok zor ve sağlıksız oluyor. O yüzden aşıyı olmadan önce, hatta randevuyu almadan önce uzman doktorunuzla görüşün ve bunu nasıl yapmanız gerektiği hakkında bilgi alın. Aşı olduktan sonra ağrım olursa ne ilacını alabilirim? Evinizde kendi başınıza alacağınız en fazla dayanılmaz bir ağrılarınız olursa Parol tablet içmenizi tavsiye ediyoruz. Ondan daha ötesinde tavsiye etmiyoruz. Bunu da ağrılarınız çok çok artar, çok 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 dayanılmaz hale gelirse o zaman tavsiye ediyoruz. Onun öncesinde benim ağrım olabilir ihtimaline karşı parol içebilir miyim sorusuna tabii ki de hayır diyoruz. Çünkü gereksiz ilaç kullanımına karşıyız. İlaçları akılcı bir şekilde kullanmamız gerekmekte. Ağrımız varsa, dayanılmaz ise o zaman bir tane parol tablet içebiliriz. Yine de kesmezse, yine de olmuyor derseniz, bütün her şeyi yaptım, denedim, sabrettim, artık olmuyor derseniz o zaman acil servise başvurabilirsiniz. Aşıdan sonra kolumu kullanabilir miyim? Aşı olduktan sonra ilk 24 saat çalışmanızı tavsiye etmiyoruz. Başka işiniz olabilir, kendi işiniz olabilir. Aşıyı olduktan sonra yatıp dinlenmeniz gerekiyor. Gidin evinize ve yatın. Randevunuzu ona göre ayarlayın. Evinizde aşıyı olduktan sonra gidip güzelce adaçayınızı demleyip içip güzelce uyuyabilecek şekilde, ağrısız bir şekilde Sorunsuz bir şekilde aşı sonrasını geçirmeniz dileğiyle, hastalığa da hiçbir şekilde yakalanmamanız, aşının sizde son derece olumlu faydaları olması dileğiyle şimdilik bu kadar. Alkol meselesine gelince de alkol kullanmanızı en az bir hafta tavsiye etmiyoruz. Çünkü alkolün yan etkileri ve aşının yan etkileri karışabilir. Bazı kaynaklarda 3 gün diyor, bazı kaynaklarda 5 gün diyor. Arkadaşlar 3'ü 5'i bırakın, alkolü tamamıyla hayatınızdan çıkartın. Alkol çok sıkıntılı bir şeydir. Hiç faydasını gören olmamıştır. Hiçbir şekilde faydası da yoktur. Bırakın artık şu alkol pisliğini ve güzelce sağlıklı bir yaşama adım atın. Aşıdan sonra sadece alkol almamayı değil, bütün hayatınız boyunca alkol almamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Üstünüzü başınızı yırtmayın. İnsanlara yaşattırdığınız şeyleri yaşamanız dileğiyle. Görüşmek üzere.